Round 2. Bu bizim özel turnuva gibi bir şey ya. Yani kim kazanırsa güzel ödül alıyor. Bak adamlarda gemilerim uf çok zor olacak ya arkadaşlar, zor olacak. Çünkü düşmanların gemilerin çoğu bizimkinden daha iyi. Yani benimkinden daha iyi diyeyim. Bizdeki level 1 gemi. Şöyle haritaya bakalım, ona göre stratejimizi çizelim. Yani herkes ortada buluşacak arkadaşlar. Ben şu yol alayım. Tamam, şöyle şöyle geleyim. Şuraya park edeyim. Şöyle burada bir yere. Böyle ateş edeyim buraya doğru. Düşman garanti böyle girecek şöyle böyle. Dediğim gibi. Dur bakayım. Heh.
Autopilot mode enabled.
Autopilot mode enabled. Biz böyle gidelim, tamam mı? Zaten bizim müttefikler çok ileride. Düşman görürse tabii ki onlarla çatışmaya girer. Biz de arkadan geliriz böyle güzel bir şekilde. Ninja style baby. <clears throat>
Autopilot mode disabled.
Kendine eli vermeyin oğlum böyle ateş edip de ya. Bak sen, bak sen, o da kaldı, arkada kaldı ya. Dur bakayım. Düşman gözüktü, evet, onlar orada. Onlar da <laughs> kendini ele verdi salaklar ya. Biz planımıza uygulayalım. Düşman ele geçecek. Evet, oradaymış düşman. Reloading. Aa, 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 Ay, tam kaçırdık orada be. First blood diyor. Yavaş ol oğlum, yavaş ol. Bak bak, düşmanlar var burada. Biraz daha hızlandıralım da. Ondan sonra oraya park edelim. Evet, evet, evet. O da beni gördü. Aha. Oy oy oy. Allah Allah. Nasıl kaçırıyoruz ya? Abi. Daldılar bunlar bana. Planımız, projemiz hep şey, alt üst oldu be. Evet. Abi kaçırıp durma lan öyle. Of. Güzel, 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 güzel. İyi hasar aldı orada herhalde. Oy oy oy.
Main turret critically damaged.
Ay, turretim iyi olmadı orada. O bu benim bak. Bu benim bak. Visit. Sakın vurma buna. <coughs> Ya çalıyorlar ya elimden var ya, çok sinirleniyorum öyle yaptıklarını ya.
Problem solved, sir.
Sen geri geri al, geri geri al, geri geri al. O düşman gemisi benim de anasını satayım ya. Kaçırdın oğlum ya. Kaçırma lan. Aha. Dur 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 dur. Boom baby boom.
Enemy cruiser destroyed.
Yeah. Bir tane gemi indirdim ya, ona bak. Yavaş oğlum, yavaş oğlum. Güzel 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 güzel. Motor yanmaya başladı baksana. Güzel. Hadi oğlum, hadi lan ben patlatayım. Bırak onu, ben patlatayım oğlum. Ay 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 ay. Biraz ilerle yap. İlerleme yap. Adamlar gemileri patlatıyoruz be. Çok güzel teamwork var burada arkadaşlar.
Of. Süper, harikasın. O da beni vuruyor lan. Geri çekil, geri çekil. Ay Allah'ım. Vurdu beni. Çok fena vurdu hatta beni. Ben şunu relax yapmam lazım ya. Ay ay ay. Ben de batacağım ama ha. Sen ne arıyorsun orada ya? Sen ne arıyorsun orada oğlum? Full. İleri. Full ileri. Yürü oğlum, yürü. Sakin ol. Uf. Ay kaçırdık anasını satayım be. O da beni vuruyor. Abo. Vurdu beni. Yapma lan. Ay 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 ay. Ah ulan, ah ulan, ah ulan, ah. Ay skor vallahi çok beraberlik şimdi. Ya ama biz alırız bunu. Gemi battı. <laughs> Düşün ki bu gemi Amerikan gemisi ya. Şimdi Almanlara şimdi yardımda bulunacak diyelim ki böyle Mayday, Mayday, we are sinking, we are sinking. Ondan sonra aceminin biri cevap verir mi acaba Almanın biri? Yes, hello, what are you thinking about? <laughs> Mayday, Mayday, we are sinking, we are sinking. Yes, what are you thinking about? <laughs> Hani Almanların var ya böyle thinking, thinking böyle S N T böyle tam getiremiyorlar ya. <laughs> Yes, what are you thinking about? <laughs> Umarım şakadan bir tek ben anlamadım. Hepiniz anlamışsınızdır ya. Aferin sana çocuk. Yetti. Patlattı adamı ha. Düşmandan bir tane gemi var. Bir gemi kaldı arkadaşlar. Oo. Kaçırdı. Döndür böyle. Aferin sana. Aha. Battı batacak burada. Dur bakalım. Ya Allah. Bismillah. Bum. Bitti. Yok, bitmedi. Aa, bitti şimdi. Oho. Evet, bizden bu kadar arkadaşlar. Umarım bu bölümde hoşunuza gitmiştir. Yeni gelenler her zaman abone olabilirsiniz. Like tuşuna tıklayın lütfen. Paylaşın videomuzu ve sizinle tekrardan görüşmek üzere. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. 3 sene sonra başlıyoruz gene. Bu son round herhalde, yanılmıyorsam. Çok güzel ödüller alacağız. Şimdiye kadar 2 round yaptık. Onun ikisini kazandık. Bunu da kazanırsak arkadaşlar çok güzel ödül alıyorum. Artık gelsin şu yeni gemiler ya. Arkadaşlar şöyle plan projemizi çizelim ya. Dur bakayım. Bak buradan gelirler çoğu zaten. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Relax yapacağız. Tamam, şurada şu adaların arasında relax yapacağız. Düşman bize gelsin. Ama bir saniye ya, çok tehlikeli olabilir de. Ben en iyisi buradan geleyim böyle. Evet. Ben en iyisi oradan gideyim. Dediğim gibi çok tehlikeli olabilir yerse. Karşılaşıyor muyuz 5 tane gemiyle böyle? Oo. Bak burada bir tane bak. Abo battı lan o. <laughs> Şansı bile yoktu çocuğun. <laughs> Çok hızlı davrandı orada. Artık ne düşündüyse.
Baba gemilerin çoğu orada bak, görüyor musunuz? Yavaş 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 yavaş. Elime bu lavuk gitsin önden. Git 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 git. Git git git. Git oğlum. Ha? Aa. Dağın arkasına ya. Bakayım. Oh shit. Shit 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 shit. Aha vurdum. Vurdum ama batmadı. Aha beni vuruyorlar arkadaşlar. Uf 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 uf. Heavy damage aldık lan. Kaçın lan kaçın. Çok fena damage aldık ya. Çok fena.
Problem solved, sir.
Ha. Tamam. Stop, stop, stop. Ben bir vuruşta aldım mı ben bittim yani. <laughs> Dur oğlum dur. <laughs> Dur sen öyle ha. <clears throat> Amına koyayım lan. Ya ben niye batıramadım onu ya? Tüh. Neyse. Şanssızlık oldu ya. Kimi takip edelim? Sen ne arıyorsun lan burada şerefsiz? Ha bunu mu takip ediyordun? Tamam pardon. Oo. Vursana oğlum. Ha bunlar misil atıyor. Vay. Şuna bakalım, torpedo yani. Torpedo atıyor bunlar. Uf uf ay anasını be. Biri vurdu, üçü kaçırdı. Ay bunlar hesabı. Aha aha adam ram yapacak. Ram ay gitti. Bravo. Orada var ya nasıl girdi içine var ya. Helal olsun.
Of. Oradan gemi gitti, evet. O da battı. Herhalde biz kaybediyoruz arkadaşlar bu sefer. Oğlum kıçını çevirsene lan salak. Bak adam sana vuruyor oradan. Çevir oğlum götünü. Hay Allah'ım yarabbim ya. Anlatamıyoruz ki. Gitti, bu da gitti. Ya zaferi verdik adamlara bedavayla ha. Manyak ya. Bu gemi ne lan böyle amına koyayım? Oo. Ama bunda bayağı bir zarar almış. Wow. Döndür oğlum kıçını ha, döndür. Döndür. Ay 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 ay. Çok fena darbe aldı. Aha gene aldı. Aha. Bum. Bir vuruş daha bu gitti. Allah Allah. Bitti. Aha. Of. Lan oğlum. Allah adamlar yendi ha. Şu var ya bu. Ben bunu anlayamadım bunu. Bu çocuğu anlayamadım. Bu nereye gidiyor bu?
Oo. Batırdılar mı? Evet, batırdılar herhalde onu da. Kaldı 2'ye karşı 2 arkadaşlar. Of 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 of. O çocuk zaten pozisyon almış, oradan ateş ediyor maşallah. Akıl oyna oğlum, akıl oyna. Dur. Bekle, arkadaşın yaklaşsın sana, ondan sonra. Esas öyle yapmak lazım yani. Böyle teamwork. Yanlış yerden gidiyorsun oğlum bak. Çok yanlış yerden gidiyorsun. Adam orada bekliyor. Sana tuzak kurmuş. Sen anlamıyorsun ya. Heh. Sen değil mi adam sana tuzak kurdu diye. Hayret ya. Kaçırma oğlum. Ha, ram yapacak. Yap. Yapmıyor. Vursana oğlum. Allah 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 Allah. Ne yapıyor lan bu? Ağzına sıçayım senin ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Çıldıracağım ya. Resmen orada yani bedavaya verdi orada. Bu nereye gidiyor? Dünyayı kurtaracak adam. Anladık, tamam, oraya gideceksin. Tamam, onu aldıktan sonra ne yapacaksın sen? Daha hala iki gemi var. Yani seni batırman lazım ki. Vay anam be.
Geliyor düşman ha. Ha orada. Bak onu bile görmüyorsun sen. Ya o aha abo abo sağına çabuk lan sağına. Aha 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 aha. Of batırdı. Batırdı ama kendisi de çok büyük darbe aldı ya. Orada çocuğun biri artık ne yapıyor bilmiyorum ama şuraya alsa bu çocuk o zaman kazanabiliriz. Hadi oğlum. Relax yap oğlum. Relax yap. Motoru dur dur. Elim o sana gelsin. O sana gelsin. Durdur motoru. Oğlum sana motoru durdur diyorum. Sen de hala gidiyorsun ya. O kafaya taktı. O çocuğu öldürecek o. Evet. Dediğim gibi kafaya taktı ona. <laughs> Çocuk AFK'ymiş, tamam. Amma da kaçırıyorsun çocuk ya. Çok kaçırıyorsun be. <laughs> Hadi lan. Belki de tuvalete gitmiş sıçmaya. Şimdi bir an birdenbire bir gelir ne oluyor lan diye bir ateş edecek. Ondan sonra sen patlarsın bak. İyi Allah'tan kazandık ya. Şansa bak. <laughs> Aferin. Teşekkürler. Aldık ödülümüzü. Completed. Bak bu da bitti. 3'te 3 yaptık arkadaşlar. Team score. Ben bir gemi batırdım ya lan, ne oldu? Niye burada yazmıyor? Allah Allah. Çok garip. Heh, İnşallah bir yardımda bulunmuşuzdur gene de. Puanımız şu mu oluyor? 452. Çok iyi oynamadık ya maalesef. Ama sonuçta inşallah hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Lütfen like tuşuna tıklayın, paylaşın videomuzu. Yeni gelenler her zaman abone olabilirsiniz. Sizlere teşekkür ediyorum ve görüşmek üzere. Bye bye.